Epson Support yazarak Epson sayfasına geliyoruz. Aradığımız modelin ismini ya da modelini ya da seri numarasını yazıyoruz. Aradığımız modeli bulduktan sonra sürücüler kısmı Universal Driver indiriyoruz. Masa üstüne indirip kaydedelim lütfen. İndirmeyi buradan takip edebiliriz. Driver'ın büyüklüğüne göre biraz uzun sürebilir. Masa üstüne tamamen indi. Gördüğünüz gibi şurada. Sağ tıklıyoruz. Klasöre çıkart diyoruz. Gördüğünüz gibi klasöre çıkarttı. Klasörü açıyoruz. Universal Print Driver açıyoruz. 64 Setup. Gördüğünüz gibi setup dosyası çıkıyor. Setup dosyasını tıkladığımızda Epson Universal Printer, bu esnada yazıcımızı USB kablosuyla ya da Ethernet'le sisteme bağlıyoruz. Tamam dediğimizde Türkçe olarak karşımıza çıkıyor. Buna da tamam diyoruz. Kabul ediyoruz. OK diyoruz. Yazıcı sürücüsünü otomatikman sistem kuracak. Hangi kabloyla bağladıysak, A ile bağladıysak A, USB ile bağladıysak USB'yi seçip tamamlıyoruz. Gidiyor, otomatikman cihazı buluyor. Devam devam deyip sistemi kuruyorsunuz. Kolay gelsin.